Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Hayvan pazarları kurularak alışverişler yapılmaya başlandı. Peki kurbanlık alırken nelere dikkat etmeli?
Kurban alırken dikkat etmemiz gereken hususlar: küçük başta bir yaşına gelmiş ya da annesi boyuna gelmiş sağlıklı hayvanlar olması gerekiyor. Aldığımız hayvanların besili olması gerekiyor. Aldığımız hayvanlara dikkat ederken küpe olmasına özellikle dikkat edelim. Küpesiz hayvanları almaktan kaçınalım. Çünkü küpeli olan hayvanlar Tarım Bakanlığımızın kontrolü altında aşılar yapılmış hayvanlardır. Aldığımız hayvanlarda erkek hayvan olmasına dikkat edelim özellikle. Dişi hayvanlarımız kurbanda kesilerek üretimin önü azaltmaktadır. Özellikle erkek hayvan kesersek ülkemizdeki hayvan varlığını artmasına yardımcı oluruz.
Kütahya Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bahattin Atakan, kurbanlık alırken hayvanın sağlıklı görünümüne dikkat edilmesinin yanı sıra dişi hayvanların alınmamasını önerdi. Küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarda yaşın önemine değindi.
Hayvanın şu anki kurban piyasasında yaklaşık kurbanlıklar 2000 liradan başlamaktadır. Hayvanın büyüklüğüne, et kilosuna göre fiyatı artmaktadır. Büyük başta ise hayvanların 2 yaşına geçmiş olması gerekir. Bunları kimliğinden de anlaşabiliriz. Hayvanın kimliğinden, ağzına bakarak dişinden de anlayabiliriz. Büyükbaş alacak vatandaşlarımızın sağlıklı olması, etli olması, verimli olmasının yanı sıra mutlaka küpeli hayvan almaları ve yaşlarına dikkat etmeleri, kontrol etmesi gerekmektedir.
Atakan, küçükbaş kurbanlığın ortalama fiyatının 2000 liradan, büyükbaş hayvanın da 20.000 TL'den başladığını söyledi.
Büyükbaş hayvan fiyatları ise 20.000 TL'den başlamaktadır. Yani kesilebilecek en minimum hayvan 20-25 bin lira civarındadır. Tabii hayvanın et büyüklüğüne göre 50-60 bin liraya kadar çıkmaktadır.